Ulan orduya verecek ona.
Erol abi, Erol abi veririz. Erol abi satar onu da para kazanır.
Biz yardım edelim.
Tamam tamam, akşam oldu, akşam oldu. Hadi geç oldu hadi.
Haydi bakalım. Haydi. Haydi. Oo, hadi bakayım. Az daha öne al. Az daha öne al. Heh. Az daha al, az daha al öne al. Abi aşağıda yola çıkıyor. Aşağı. Şahin çok soğuttu bu. Şahin dur. Lan nereye gidiyor? Ulan gitme gitme. Şahin abi. Ulan gitme. Gitme. Ulan etme gitme Şahin abi.
Her önüne gelene binmeyecekmişsin demek ki. Da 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 ne oldu, rengin soldu. Etme bulma dünyası bu olsa gerek. Hamsi gibi nasıl da çırpınıyor. Hamsi abim kızma da çık artık istersen.